yirmi yedi Eylül'de yurttan ayrıldıktan sonra kaybolmuş, sahilde cep telefonu, kulaklık, kek ve su bulunmuştu. Van'da on sekiz gün önce kaybolan Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Okul Öncesi Öğretmenliği birinci sınıf öğrencisi Rojin Kabaiş'in, yirmi bir, cansız bedeni bulundu. Arama çalışmaları devam ederken Tuşba ilçesine bağlı Mollakasım Mahallesi sahilinde ceset bulunduğu ihbarı yapıldı. İhbar üzerine bölgeye sevk edilen ekipler, cesedin Rojin Kabaiş'e ait olduğu tespit etti. Kabaiş, yirmi yedi Eylül günü akşam saatlerine doğru arkadaşlarına çakıl taşı toplamak için sahile gideceğini söyleyerek yurttan çıktı ve geri dönmedi. Arkadaşlarının ihbarı üzerine ekipler arama çalışması başlattı. Kabaiş'in sahilde cep telefonu ile kulaklığı bulundu. Kabaiş'i arama çalışmaları devam ederken on üçüncü günde Van Gölü kıyısında başörtüsü bulundu. Yerlikaya'dan açıklama. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da sosyal medya hesabı V'ten açıklama yaptı. Yerlikaya, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma günü Van'da K Y K yurdundan ayrılan ve on sekiz gündür kayıp olan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş kızımızın maalesef cansız bedeni ekiplerimiz tarafından Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulundu. Rojin kızımıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum dedi. Yurttan ayrıldığı görüntülerinin ortaya çıktığı aynı gün genç kızın son görüntüleri de güvenlik kamerasına yansıdı. Kayıtta, Kabaiş sahil kesiminde yürüyordu. Bakan Yerlikaya, üniversiteye ait tüm kamera görüntülerinin incelendiğini duyurdu. Bakan ayrıca geliş gidiş olmak üzere toplam üç yüz elli saatlik kaydın izlendiğini de aktardı. Yerlikaya'nın sosyal medya paylaşımındaki açıklamaları şöyle. Ekipler, Bardakçı ve Çitören mahallelerini haritalandırdı. Toplam on iki kamera bulduk. Ekipler ayrıca araç ile şahıslarla alakalı iki yüz yetmiş beş saatlik bir kaydı inceledi. Üniversitenin ulaşım araçlarından kamera kaydı yapan araçların yüz yirmi saatlik kayıtlarını taradı. Tüm izleri, görüntüleri netleştirilmek için Van Jandarma Kriminal Başkanlığı'na gönderdik. Çanakkale Sahil Güvenlik Komutanlığı'ndan dip taraması yapmak için Çanakkale'den sonar cihazı getirdik. Çalışmalara başladık. Göl ve kara alanında çalışmalar yaptık. Müştemilatları, metruk alanları, sazlık ve logar alanlarını elli ekip ve iki yüz elli personel ile yirmi dört saat esaslı inceledik. Rojin Kabaiş, yirmi yedi Eylül'de kaldığı yurttan Van Gölü sahiline gitmek üzere ayrıldıktan sonra bir daha kendisinden haber alınamadı. Güvenlik kamerasına yansıyan son görüntülerinde eşofman giyen Rojin'in, turnikeden geçerken telefonla ilgilendiği görüldü. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Rojin'in cansız bedeninin bulunduğunu duyurdu. Bakan Yerlikaya, yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma günü Van'da K Y K yurdundan ayrılan ve on sekiz gündür kayıp olan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş kızımızın cansız bedeni ekiplerimiz tarafından Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulundu. Rojin kızımıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum ifadelerini kullandı.
Rojin Kabaiş için gerçekleştirilen arama kurtarma çalışmalarına İl Emniyet Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, AFAD, İtfaiye, Kızılay ve gönüllü ekipler katıldı. Dalgıçlar, arama köpekleri, dronlar, bot ve helikopterlerle yapılan çalışmalar kapsamında doksan kilometre karelik bir alan sonar cihazlarıyla tarandı. Ayrıca bölgedeki metruk alanlar ve su altı görüntüleme cihazlarıyla kapsamlı bir inceleme yapıldı. Van'da yirmi yedi Eylül'de kaldığı yurttan çıktıktan sonra kaybolan üniversite öğrencisi yirmi bir yaşındaki Rojin Kabaiş'i arama çalışmalarında on sekizinci güne girilmişti. Kayıp kıza ait acı haber bugün geldi. Rojin Kabaiş'in cansız bedeni Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulundu. Van, arkadaşlarına çakıl taşı toplamak için sahile gideceğini söyleyen Van yüzüncü Yıl Üniversitesi, Y İ, Okul Öncesi Öğretmenliği Bölümü öğrencisi Kabaiş'ten acı haber geldi. yirmi yedi Eylül'den beri haber alınamayan ROJİN'İN cansız bedeni Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulundu. Ali Yerlikaya, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şunları kaydetti. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört Cuma günü Van'da K Y K yurdundan ayrılan ve on sekiz gündür kayıp olan üniversite öğrencisi Rojin Kabaiş kızımızın maalesef cansız bedeni ekiplerimiz tarafından Van Gölü Molla Kasım Köyü sahilinde bulundu. Rojin kızımıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum ifadesini kullandı. ROJİN'i arama çalışmalarının on üçüncü gününde Van Gölü kıyısında başörtüsü bulunmuştu. ROJİN'İN son görüldüğü noktanın cansız bedeninin bulunduğu yere on beş yirmi kilometre uzaklıkta olması dikkat çekti. İl Emniyet Müdürlüğü, İl Jandarma Komutanlığı, Sahil Güvenlik Komutanlığı, AFAD, İtfaiye, Kızılay ve Gönüllü Arama Kurtarma ekiplerince yürütülen çalışmalar devam ederken, Tuşba ilçesine bağlı Molla Kasım Mahallesi sahilinde ceset olduğu ihbarı üzerine bölgeye ekipler sevk edildi. Yapılan incelemede cesedin yirmi bir yaşındaki Rojin Kabaiş'e ait olduğu tespit edildi. Sahil Güvenlik Van Gölü Grup Komutanlığı, İl Jandarma Komutanlığı, İl Emniyet Müdürlüğü Gemi Adamları ve Seyir Hizmetleri Büro Amirliği ile Sualtı Grup Amirliği ve AFAD'dan yirmi dalgıç ve gemi adamı, beş gemi, dört bot, vetski ve sonar cihazlarıyla gölün derinliklerini taranmıştı.